Hadi çıkalım o zaman.
Ay anne ya, ormanda yeterince spor yaptım, ben gelmesem.
Aa tatlım, beni yalnız mı bırakacaksın? Hadi.
Yengecim nereye?
Pilates'e gidiyoruz. Siz de gelin.
Çok teşekkürler. Biz Gizem'le dışarıda kahvaltı yapacağız.
Nasılsın Gizemciğim?
İyiyim Tülin abla.
Gizemciğim ben seni uzun süredir bir yerlerde görmüyorum. Oyunculuğu falan bıraktın sen.
Ee, bu aralar biraz ara verdim Melis'ciğim.
Niye ki?
Tükenmişlik sendromu canım. Setlerde çok yoruluyorum. Yani biraz kendime gelmem lazım.
<laughs> Hadi canım, öyle şey mi olur? Seninki aşk sendromudur, aşk.
Aa neler duyuyoruz Gizem Hanım. Kim bu şanslı erkek?
Ee, yok canım, ne aşkı? Hayatımda birisi yok benim.
Aman ay hayatımda biri yok benim. Hep böyle derler zaten.
Yengecim doğru söylüyor ama. Hayatında bir kişi yok, iki kişi var. Biri Hicabi, diğeri Akıncı.
Zehra.
Kim bu Akıncı Gizem Hanım? Yoksa sizi rahatsız mı ediyor?
Şişt, şişt. Sana ne oluyor? Sana ne? Ya Gizem'in de mi yakın korumalığını yapıyorsun sen?
Yok canım yani yardımcı olmak maksadıyla sordum Melis Hanım.
İyi. Hadi çıkalım o zaman.
Hadi.
Karışma bizim işlerimize.
Lan! Yoksa bu Kara Kemal'i Akıncı'ya mı öldürsem? Bunun hakkından anca bu gelir. Ben bunu bir Şevket'le konuşayım.
Allah'ım aklıma soru da gelmiyor. Beni neyle sınıyorsun ya Rabbi? Bu aşk nasıl bir şeymiş böyle ya? Gizem Hanım.
Ne oldu, neye bakıyorsun?
Saadetler diliyorum. Birine benzettim de kusura bakmayın.
Gizemciğim ne iyi ettik geldik değil mi? Daha iyi hissediyor musun? Gizem?
İnanmıyorum ya. Bir kızla oturmuş yemek yiyor resmen.
Kim?
Aa.
Bana bunu nasıl yaparsın Hicabi ya?
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun sen ya, deli misin nesin?
Şey, pardon. Ben... Pardon.
Gel canım.
Şey, Zehra. Ben...
Tamam canım benim, yok bir şey, önemli değil. Kızım, sen bu Hicabi'yle iyice kafayı bozdun ha.
Ne alakası var Zehra? İnanmıyorum ya. Bana sinemaya tek gittiğini söylemişti.
Ya.
Hani birlikte sinemaya gitmemiz caiz değildi Hicabi?
Ne caiz hanımefendi, ne diyorsunuz?
Şey... Pardon, ben biriyle karıştırdım.
Tamam hadi. Gizem sen iyice bu Hicabi'yle kafayı bozdun. Her yerde onun hayalini görmeye başladın. Ne yapacağız?
E ne ilgisi var Zehra? Şu an Hicabi karşıma çıksa onun yüzüne bile bakmam. Aa!
Hicabi?
Gizem Hanım.
Hicabi?
<clears throat> Hicabicim nasılsın?
İyiyim Zehra Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nereye böyle?
Camiye gidiyorum. Vaaz vereceğim inşallah.
Aa, e, Gizem. Biz de gidelim mi Hicabi'nin vaazını dinlemeye? Sen zaten hep gidiyordun.
Ne alaka Zehra? Ben vaaz dinleyecek olsam Nihat Hatipoğlu'nu dinlerim değil mi? Bunu mu dinleyeceğim?
Gizemciğim, şimdi lütfen Hicabi'nin hakkını yemeyelim. Ben Hicabi'nin vaazlarının üstüne vaaz tanımıyorum.
Artık gidelim mi Zehra?
Görüşürüz Hicabi.
İyi günler Zehra Hanım.
Melis Hanım biraz daha dikkatli yapabilir misiniz? Daha güvenli olsun.
Ya sen beni bir rahat bırakır mısın?
Allah Allah. Çok biliyor her şeyi.
Gerçek pilatesçi benim. Prensesimle pilates yapmaya geldim.
İmdat! Hasta teke geldi. Semih, Semih topumu alıyor. Topumu.
Neyse.
Semih, topumu.
Prensesimle pilates yapacağım.
Anne, anne. Ver topumu ver. Topumu ver.
Baba.
Babana gitti ya.
Bırakır mısın baba? Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Bir su getirin, su getirin. Anne. Bir su getirin, su getirin. Anne.
Gördün mü? Gördün mü işte? Gerçek aşk insanı böyle bayıltır. Ve onu ayıltacak olan gene gerçek bir aşktır. Çekilin. Ona suni teneffüs yapacağım.
Ay, Semih, Semih. Ay.
Suni teneffüsüm geldi, bırakıyorum.
Yok.
Ben sana kaç kere söyledim ha? Bu kızın peşini bırakacaksın diye. Ha? Başka kız mı yok? Başka kız sev. Neden? Çünkü ben onun anasını alacağım.
Ay, imdat! Alacağım diyor ya, alacağım.
Ya baba gel, rezil olduk gidelim ya. Gel baba ya, gel ya, gel.
Gidiyorum.
Götür.
Gerçek pilatesi ben yaparım.
Anne.
Ben öğretirim.
Ay tansiyonum çıktı mı düştü mü, ay ne oluyor bana?
Anne, tamam gittiler.
Şey, su, su var mı? Ay çölde gibiyim. Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik verilmeden önceki hayatı da örnek bir hayattı. Peygamber Efendimiz daha on üç yaşındayken ticarete atılmıştı. Peygamber Efendimiz bu alanda doğruluğu ve dürüstlüğü ile tanındı ve emin, yani güvenilir insan lakabını aldı. Herkes onu güvenilir, dürüst ve sözünün eri bir insan olarak biliyordu. Efendimiz yirmi beş yaşına geldiği vakit hala ticarete devam etmekteydi. Sermayesini işlettiği büyük tüccarların başında Hazreti Hatice gelmekteydi. Hazreti Hatice o kadar zengindi ki Mekke'den Yemen'e ve Şam'a kalkan ticaret kervanlarının yarısı tek başına ona ait malları taşımaktaydı. Hazreti Hatice annemiz zengin olduğu kadar cömertti de. Öyle ki halk arasında yetimlerin anası olarak anılmaktaydı. Peygamber Efendimizin Mekke'deki saygınlığı ve güvenilirliğinden etkilenen Hazreti Hatice anamız o sıralarda kaldırmaya hazırlandığı bir kervanın yönetimini Efendimiz'e teklif eder. Efendimiz Hazreti Hatice anamızın bu teklifini kabul eder Ve onun kervanını güvenli bir şekilde yönetir. Bunun üzerine Hazreti Hatice anamız daha sonralarda da kervanlarının yönetimini Efendimiz'e teslim etmektedir. Bu süre zarfında onun ahlakından etkilenmiştir. Aslında Hazreti Hatice Efendimiz'deki o nübüvvet nurunu görüp ona aşık olmuştu. Hazreti Hatice Efendimiz'in güzel ahlakına ve örnek davranışına aşık olmuş ve onunla evlenmeye karar vermiştir. Hazreti Hatice birisi aracılığıyla Efendimiz'e onunla evlenmek isteğini iletir. Efendimiz de Hazreti Hatice'nin güzel ahlakından, iffet ve dirayetinden etkilenmiştir ve bu isteğe olumlu cevap verir.